Serdivan tarihi. Serdivan'ın da ilçesi içinde bulunduğu Sakarya Adapazarı bölgesi verimli toprakları, ormanları, akarsuları, gölleri ve önemli göç yolları üzerinde bulundurması dolayısıyla eski çağlardan beri sırasıyla Frikler, Britan, Bitinyalılar, Kimmerler, Lidyalılar, Persler, Romalılar ve Bizanslıların hakimiyeti altına bulunmuştur. Evet. Verimli topraklar olması nedeniyle hep ne olmuştur? E, milletlerin dikkatini çekmiştir Serdivan bölgesi. Roma Bizans devrinde bugünkü Adapazarı Havzası'nda yerleşim izine rastlanmamaktadır. Evet, çok eski Roma devrinde Adapazarı Havzası'nda bugün yerleşim yok. Burası geniş ovalarıyla, o günkü insan nüfusuyla, az olan insan nüfusuyla boş. Bölgenin Osmanlı tarafından fethinden sonra bin üç yüzlü yılların ilk yarısında göçebe Türk boyları buraya yerleşiyorlar. Evet, manavlar ne yapıyorlar? Göçebeliği terk edip yerleşik hayata geçiyorlar. Serdivan'ın yerleşim yeri olarak kullanılmasının Adapazarı'ndan daha sonra olduğu belirtilmektedir. Evet, Serdivan Adapazarı'ndan daha sonra, Adapazarı daha eski. İlk olarak on yedinci yüzyılda buraya yerleştirilen Rum tabağı tarafından kurulduğu tahmin edilmektedir. İlk adının Petra Des olduğuna ilişkin bilgiler bulunmaktadır. Zaman içinde Sardovan, bugünkü ifadeyle Serdivan adı kullanılmaya başlamıştır. Evet, Rum, Rumca Sardovan, işte bugün de Rumlar var. Şimdi Serdivan ismine dönüşüyor. Bugünkü Serdivan yerleşim yerinin kurulması Lozan Antlaşması çerçevesinde yapılan nüfus mübadelesine bağlıdır. Mübadele süresinde Serdivan'da ikamet eden Rum nüfus giderken yerine Müslüman nüfus gelmiştir. Yeni gelenler Rumların boşalttığı mekanlara değil, yeni bir alana, bugünkü Serdivan yerleşmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında dört yüz haneyle mübadele ile gelen bulunan Serdivan köyünün bir yerleşim planı yapıldığı bilgisi bulunmaktadır. Söz konusu yerleşim planında üç ana yol ve bu yollara çıkan ara sokaklar öngörülmüştür. Ayrıca her evin iki cephesinin yola bakması ve evler ile diğer mekanların birbirlerinin görüşünü engellememesi hedeflenmiştir. Evet. Burada ne diyor? Söz konusu yerleşim planı üç ana yol ve bu yollara çıkan ara sokaklar öngörülüyor. Evet. Planlı bir şehir kuruluyor o zamanlar. Ayrıca evin her iki cephesinin yola bakması, evet, evler ile diğer mekanların birbirlerinin görüşünü engellememesini hedefliyorlar. Fakat kısa süre sonra salgın hastalık gibi sorunlar nedeniyle Ege bölgesine göç başlamış. Köy nüfusu kısa sürede üçte iki oranda azalmıştır. Geride kalanlar yerleşim planını ve arazi kullanım ilkelerini uygulamadan yapılaşmayı sürdürmüşlerdir.
Evet, bu planlı yapı terk ediliyor. Serdivan Köyü daha sonraki yıllarda da göç almaya devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Arnavutluk, bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz elli bir yıllarında Bulgaristan ve Yugoslavya ile bin dokuz yüz kırk sekizde Karadeniz bölgesinden gelenlerle nüfusu daha da artmıştır. Köy statüsünde olan Serdivan'da da iki Şubat bin dokuz yüz elli altı yılında belediye teşkilatı kuruluyor. Belediye oluyor burası. Erenler'den daha eski bir belediye oldu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sonrası kurulan Milli Güvenlik Konseyi'nin tüm ülke, ülke genelinde il merkezi belediyelerine yakın ya da iç içe geçmiş diğer belediyelerin kaldırılması ve ana belediyeye bağlanmasını öngören karar ile on üç Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Adapazarı Belediyesi ile birleştiriliyor ve bu tüzel kişiliğini kaldırılıyor. Bu karardan kısa bir süre sonra bir Şubat bin dokuz yüz seksen iki yılında tekrar belediye teşkilatı kuruluyor. Vazgeçilmiş sonra kısa bir süre sonra, yani bakıyorum da şöyle bir on ay sonra tekrar geri gelmiş belediye teşkilatı. Evet, Serdivan altı Mart iki bin sekizde ilçe statüsüne geçti. Erenler, Adapazarı, Arifiye gibi Kazımpaşa ve Yazlık alt kademesi belediyeleri ve Adapazarı Belediyesi'ne bağlı Beşköprü Mahallesi'nin katılımıyla Serdivan Belediyesi'nin görev ve yetki alanları genişletiliyor. Son durum olarak Serdivan Belediyesi, Sakarya Büyükşehir Belediyesi metropoliten alanında yer alan bir ilçe belediyesi olarak varlığını sürdürmektedir. Ayrıca bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Sakarya Üniversitesi kampüsü de Serdivan ilçe sınırlarında bulunmaktadır. Evet, Sakarya Üniversitesi'nin Serdivan ilçesi sınırlarında olması Serdivan'ın gelişimine de önemli bir katkı sağlamış. Bugün Adapazarı'nın en gözde ilçesi desek yeridir. Çünkü e, insanların ilk olarak yerleşmeyi düşündüğü ilçedir. Evet, bu bölüm de burada bitti.